Çiftçi için en önemli ekipmanlardan birisi çapa. Burada da gezerken karşımıza Ayka çıktı ve şu anda da yanımızda firmanın imalat sorumlusu Ali İhsan Kazık var. Ee, Ali İhsan Bey, e, Ayka açıkçası çapayla e, duymaya başladık ama yeni ürünlerimiz de var. Sizden bir öğrenelim nelerle geldik, İzmir çiftçisine ve seyircilerimizi nelerle buluşturuyoruz.
Ee, İzmir çiftçisini başta çapa makineleri, ondan sonra da e, yeni imalatımız olan yonca çayır biçme makinesiyle buluşturuyoruz. Çiftçilerimize buraya tanıtmaya geldik kendimiz.
Şimdi çapa sektörü önemli ve için içinde birçok firma var. Çapayla başlayalım istedim. Ee, Ayka Çapa'da ne farklılık yaptı? Kalite olabilir, fiyat uygunluğu olabilir, dayanıklılık olabilir. Sizden bir detayını öğrenelim çünkü ben e, çiftçi olarak buraya geldiğimde ne karşılaşacağım çok merak ediyorum.
Ya şimdi çiftçilerimiz genel olarak e, fiyat konusunda bizi çok daha zorluyorlar. E, ama fiyat konusunda bizi aslında zorlamamaları gerekir. Çünkü biz e, kaliteden e, ödün vermeden makinelerimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani bundan dolayı da yani kaliteli olan bir makinenin çok da uygun olması beklenemez işin açıkçası. Yani işimizi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Peki e, yeni modelimiz var. İsmini görüyorum şu an. Safran çayır biçme makinesi dedik. Birçok çayır biçme makinesi var. Safran bana ne avantajlar sağlıyor tarlada kullanırken?
Şimdi çayır biçme, e, çayır biçme makineleri önceden e, taraklı dediğimiz sistem vardı. Taraklı e, sisteme alternatif olarak bu diskli makine yaptık kendimiz. Bu makine taraklı sisteme göre daha verimli çalışıyor. E, ve de e, çiftçimizin daha iş kolaylığını daha da arttırıyor. Yani taraklı makineye göre daha iyi yani. Bu makinede kendi tasarımımızdır. Daha önce hiçbir yerde yoktur. Yani tamamen kendi mühendisliğimizle yapmış olduğumuz bir makinedir.
Farkını biraz açıklayalım seyircilerimize. Tarlada kullanırken bana o yoncaları ne hale getiriyor, bıçak kalitesi nasıl, kullandığımız motor ekipman nasıl?
Yani şimdi çiftçimizin isteğine göre e, değişik motorlar kullanabiliyoruz. Honda, Lombard'ın, Çin malı motorlar da takabiliyoruz. Yani kullanımı otu dağıtmaz tarlada. Kendisi ortaya toplar ve çiftçimiz sadece arkasında e, gezecektir. Makineye hiçbir müdahale etmesine gerek yoktur. Makine kendisi gider. E, kullanım kolaydır. Çiftçimizi yormaz açıkçası. E, bıçakları e, çift taraflıdır. Her e, bir tarafı bittiğinde öbür tarafı da değişebilir. Böyle bir makine.